King Analiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni analizlerle dolu bu videoyla karşınızdayız. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Geçen videoda anlattığımız gibi bu, bu videoda da bakış açınızı değiştirecek analizlerle karşınızdayız. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek isterim. Bir sonraki videomuzu, yani analiziyle maçımızı paylaşacağız. on beş Ağustos, şey on beş Şubat'taki maçımızı analiziyle birlikte paylaşacağız. Cuma günü saat akşam beşte. Yalnız şu anki YouTube abone sayımız üç bin dört yüz seksenlerde. Bunu dört bine çekersek ve beş yüz like'ı görürsek videomuzu Cuma günü saat beşte paylaşma kararını aldık arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar, e, analizlerde şöyle başlayalım. Dediğim gibi takımsal olarak takibimizi ilerletirsek maçlardaki ikiden bir, birden ikiyi daha dengeli ve daha isabetli buluruz. Şimdi şöyle yapalım. Ligimizden Ankaragücü takımına girelim. iki bin yirmi yirmi bir senesini seçelim. Şöyle ilerleyelim. Bakın arkadaşlar, buradaki düzen Ankaragücü takımının düzeni. Ankaragücü takımı iki defa üst üste ev ve iki defa üst üste deplasman oynamadan önce bir sıfır skor çıkarıyor. Ve bu bir sıfırdan sonra ikiden bir, birden ikisi şikesini yapıyor. Şöyle bakalım. Bakın yukarıdaki Kayseri maçı bir sıfır. Sonra iki depe gidiyor. iki depin ilk maçı Çaykur Rize ile ikiden bir yapıyor. Sonraki bir sıfır nerede çıkarıyor? Şöyle Antalyaspor maçı bir sıfır. iki eve gidiyor Antalya'dan sonra. Konya maçı ikiden bir oluyor. Sonraki diğer iki defa üst üste ev veya depi nerede? Şurada Kasımpaşa maçından sonra. bir sıfırdan sonra iki defa dep. iki depin ilk maçı Alanyaspor maçı. O da ikiden bir. Başka var mıydı? Sanırım başka yoktu. Bu Ankaragücü'nün arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu durdurarak siz de kontrolü sağlamak için, yani bakmak için tekrardan bak, e, maçlara girip kontrol edebilirsiniz. Girelim Konyaspor'a. Yine aynı sene, Ankaragücü'nün olduğu sene. yirmi yirmi bir sezonu. Konyaspor maçı, bakın arkadaşlar, yukarıdaki Fenerbahçe maçımız Konyaspor maçıyla ikiden birdi normalde bizim maçımız. Maç iki sıfır bitince Sonraki haftası Konya Kasımpaşa ikiden bir yaptı. Biz bu takımı listemize aldık. Acaba sonucu neler doğuracak diye. Bir sonraki iki sıfırlık maçında Erzurumspor maçı. iki sıfırlık Erzurumspor maçından sonra Ankaragücü'ne denk geliyor. Bakın aynı sezon. Ankaragücü tarafında da bir sıfıra denk geliyordu. Bu maçın ikiden birini ve birden ikisini alma konumuna getirdi bu, bu takım bizi. Sonra ligin ilerleyen haftalarında şurada Konya Denizlispor maçı iki sıfır bitince bu sefer Yeni Malatya Konya maçını sürpriz aldık. Yani zaten üç üç defa bu iki sıfırı çıkarıyor ve üçünde de sürprizi tekrar ediyor. Mesela bakın şurada geçen seneki Başakşehir maçı. Başakşehir takımı diyelim. Başakşehir evinde yenildiği bir sıfırdan sonra kendisi ve rakibi sürpriz çıkardı üç defa. Şurada Başakşehir Konya bir sıfır çıkardıktan sonra Konya Başakşehir'den sonra Çaykur Rize ile birden iki yaptı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yukarıdaki maç ve bir altındaki maç. Geri geliyorum. Başakşehir'in evinde bir sıfır yenildiği başka maç var mı? Şurada Fenerbahçe maçı var. Yukarıdaki maç. Bu Fenerbahçe maçından sonra bu sefer kendisi Konya ile birden iki yaptı arkadaşlar. Sonra geliyorum. Evinde başka yenildiği bir sıfır maç var mı? Şurada Trabzonspor maçı var. E bize ne kalıyor? Trabzonspor maçı bir sıfır bittikten sonra Başakşehir, Adana Demirspor veya Trabzon'un bir sonraki maçı olan Ankaragücü maçına sürpriz almak gerekiyor arkadaşlar. İki maçın bir tanesinin sürpriz biteceği anlamına geliyor bu. Ve Trabzonspor Ankaragücü maçının ikiden bir sonucuyla karşı karşıya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da anlattıktan sonra gelelim Avrupa Lig, Avrupa maçlarının önemine. Arkadaşlar Avrupa'da bir takım genellikle iki tane iki yani bir olayı iki defa aynı şekilde devam ettiriyor. Bu seneki Başakşehir devam edelim. Başakşehir Avrupa'da kendi evinde iki defa iki sıfır çıkarıyor. Bakın yukarıdaki Iberia ve Saint Patrick's maçı. Peki bu maçlardan sonra lige gelip ne yapıyor? Şöyle bakalım. Başakşehir yukarıdaki iki sıfırlık Iberia maçından sonra evinde ge-, lige gelip Alanyaspor'la sürpriz çıkarıyor. Ve yine Saint Patrick's Avrupa Konferans Ligi maçından sonra iki sıfırlık maçından sonra bu sefer gelip Antalya'yla sürpriz çıkarıyor. Bunu şu şekilde yapalım. Olympiakos'la destekleyelim.
Olympiakos'un iki sezon önce evinde Freiburg ve Karabağ'a üç sıfır yenildiği maçlar mevcuttu. Yukarıdaki iki maç. Peki gelelim bu maçlardan sonra neler yaptığına. Şöyle bakın. Freiburg, yukarıdaki Freiburg maçından sonra üç sıfırlık mağlubiyetinden sonra Aris'le ikiden bir yapıyor. Ve sonra gelip tekrardan Avrupa Ligi'nde Karabağ üç sıfırlık mağlubiyetinden sonra Ofi ile birden iki yapıyor. Gelelim bu seneki Manchester City'ye. Bunun gibi birçok örnek var geçmişte. Araştırıp bakarsanız zaten siz de denk gelirsiniz. Manchester City takımı şu yukarıdaki Sporting Lisbon maçı dört birlik ve alt aşağıdaki Juventus maçından sonra ligine gelip sürpriz yaptı arkadaşlar. Bakın şurada yukarıdaki dört birlik maçtan sonra Brighton'la ikiden bir yaptı. Ve şurada yukarıdaki Juventus maç yenilgisinden sonra geldi United'la birden iki yaptı. İki maçı da verdi. Şimdi şundan bahsedelim mesela. Zaten araştırmasını yaparsanız bir yerden mutlaka bir bağlantı yakalarsınız. Bir bağlantı çözerseniz takibini bırakmazsınız. Bakın mesela şurada Stuttgart Young Boys beş birlik maçı var arkadaşlar. Bu beş birlik karşılaştırmaya gelelim. Bakın Stuttgart Young Boys kendi arasında oynadıkları maçlarda Stuttgart'ın ev sahipliği yaptığı iki bin on senesinde sonra Young Boys üç defa ev, ev sahipliği yapıyor. Stuttgart'ın ev sahibi olduğu maçtan önce Stuttgart Young Boys maçına çıkmadan önce şurada yukarıdaki yani Young Boys'tan önceki Freiburg maçı sürpriz bitiyor arkadaşlar. ikiden bir bitiyor. Gelelim bu seneye. Stuttgart bu üç maç Young Boys'un ev sahipliği yaptığı maçtan sonra Stuttgart tekrardan ev sahipliği yapacak. Ve bu maçtan önce Stuttgart Union Berlin maçı sürpriz sonuçla sonuçlanıyor. Bu tür olayları bu şekilde takipte kalırsanız maçlardan ve takımlardan alacağınız verim daha da yükselecek. Yani bir nevi bakış açınızı değiştirme amaçlı. Şimdi zaten paylaştığımız maçlarda bu ve bunun gibi analizleri biz uyguluyoruz. Verdiğimiz maçlarda bu ve bunun gibi analizleri sizler de kendi gözlerinizle araştırma yaparak görebilirsiniz zaten. Şimdi biz burada analizi paylaşıyoruz. Kimsenin paylaşmadığı genel olarak analizleri atıyoruz buraya. Adam diyor ki analiz atmışsın diyor. Maçın nerede diyor. E arkadaşım şimdi biz burada sana emeğimizi gösteriyoruz. Analizimizi paylaşıyoruz. E biraz da sen takip et değil mi?
Şimdi size bonus olarak bir şey göstereceğim. Braga'ya giriyorum. Yani bakış açısı arkadaşlar. Nereden yakalarsanız o şekilde ilerlersiniz. yirmi yirmi bir senesi olması lazım. Yok. yirmi bir yirmi iki. yirmi bir yirmi iki senesinde bakın şurada yukarıdaki Maritimo bir sıfır Braga'nın evinde yenildi bir sıfır maçlardan bir tanesi. Maritimo bir sıfır yendikten sonra Braga'yı bu maçtan sonra bir birlik Belenenses sonucuyla karşılaşıyor. Bakın Maritimo yenen taraf. Sonra Braga'nın sonraki evinde yenildiği bir sıfırlık maç Gil Vicente. Bu sefer Gil Vicente ne yapıyor? Braga'dan sonra Braga'yı bir, ön, bir önceki bir sıfır yenen takımla karşılaşıyor. Ve o yenen takımın Braga'dan sonra yaptığı sonuçla tekrardan aynısını devam ettiriyor. Bakın Gil Vicente Braga yukarıdaki maçta bir sıfır yenip Braga'yı daha önce bir sıfır yenen Maritimo ile tek bu sefer bir bir çıkarıyor. Orada Maritimo Belenenses'le bir bir çıkarmıştı Braga bir sıfırdan sonra. Şimdi Gil Vicente Maritimo ile bir bir çıkarıyor. Ve bu iki tane bir sıfırdan sonra Braga bir tane sürpriz yapıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim size. Heh, yukarıdaki Maritimo bir sıfır mağlubiyeti ve şurada yukarıdaki Gil Vicente bir sıfır mağlubiyeti. Bakın şimdi. Aynı hafta, yani o iki takımın aynı haftasında bakın. Şurada Sporting Lisbon'la bu bir sıfır yenilgiden sonra sürpriz çıkarıyor. Burada Portimonense ile sürprizi yok mesela bir sıfırdan sonra. O iki bir sıfırdan sonra bir tane haftasında ortak yani sürprizi çıkarıyor. Diğeri bir bir çıkarıp burada sürprizi çıkarıyor. Bir sonraki sene Braga ne yaptı? Bakın. Şimdi Braga evinde Chaves'e yukarıdaki maçta Chaves'e bir sıfır yenildi arkadaşlar. Chaves'e bir sıfır yenildikten sonra Chaves Braga'dan sonra ne yapmış ona bir bakalım. He, Gil Vicente ile ikiden bir çıkarıyor. Geçen sene yani bir önceki sene bir bir skordu. Şimdi sürpriz çıkardı. Ve bu sürprizin geçen sene, bir önceki sene bir bir skorun olduğu aynı hafta Braga'da sürpriz yapmıştı. İki tane bir birin bir tane hafta yani bir tanesinde sürpriz yapmıştı. Orada Lizbon'da yapmıştı.
Şimdi Chavez'in çıkardığı, sürpriz çıkardığı hafta Braga Estoril ile karşılaşmış Chaves mağlubiyetinden sonra ama sürpriz olmamış. Biz Braga'nın yani bir sonraki bir sıfır mağlubiyetinde şurada Casa Pia maçı var. Yani Casa Pia'nın Braga galibiyetinden sonraki karşılaşması Chaves olacak ve sürprizle sonuçlanacak. Ve o hafta sürprizin çıktığı hafta Braga'nın da sürpriz yapması gerekiyordu. Şimdi Casa Pia Braga maçına giriyoruz. Tekrardan bir sıfır mağlup olmuş. Rakibi bir önceki bir sıfır yenen Braga'yı bir sıfır yenen Chaves ve Casa Pia Chaves maçı sürpriz sonuçlandı. Aynı zamanda Braga'nın Casa Pia maçına bir sıfır, bakın şuradaki Chaves bir sıfırından sonra sürpriz yapmadı. Yani bir sonraki bir sıfırından sonra diğer takımın çıkaracağı sonuçla sürprizini bildik arkadaşlar. Burada ikiliyi bildik ve herkese kazandırdık. Buradaki ikilinin geliş amacı bu şekildeydi. Sizlere tekrardan girip kontrol edebilirsiniz. Umarım anlatmışımdır. Sizlere şimdiden iyi seyirler, bol kazançlar diliyorum. Dediğim gibi bu videoya göstereceğiniz destek, abone sayımızı dört bine ve beş yüzde like gelirse Cuma günü saat beşte on beş Şubat Cumartesi günü beklediğimiz maçın analiziyle birlikte sizlere paylaşacağız. Şimdiden herkese destekler için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.